Tamam, hadi kapat şimdi. Yarın sabah beraber çıkarız erkenden, iyice bakınırız. Sen de toparlanmaya başla kızım. Kullanmadığın şeyleri ayır. Neyi götüreceğiz, neyi götürmeyeceğiz bilelim.
Benim öyle çok bir şeyim yok zaten. Anca dolaptaki fazlalıkları ayırırım. Bu hafta sonu olmaz ama akşamları yavaş yavaş yaparım.
Ben de Şevket'i toparlayayım. Bu ara onun hiç vakti yok. Gündüz öbür işe koşturdu diye arabayı anca almış. Bütün gece çalışacak şimdi.
Çalışsın çalışsın. İnşaatları dikince rahat edecek nasıl olsa. Ne dedim ki? Şimdi bir şey söylememeye kararlıyım. Bu işi de yüzüne gözüne bulaştırıp şu üç kuruşumuzu da batırırsa o zaman hiç susmayacağım ama.
Kızım, aa! Ne oldu canım?
Biliyorsun Leyla, evin parasından hepiniz için ayrı ayrı ve eşit olarak bir miktar para ayırdım. Abim bu iş için kendi payına düşeni kullanacak. Ben de kendimiz için ayırdığımızla takviye edeceğim biraz. Abin ne senin ne de diğer kardeşlerinin payından almış olacak. Bu masada böyle bir konuşma yapmak zorunda kaldığım için çok utanıyorum. Ama için rahat olsun diye söylüyorum. Bunu bil, bir daha da böyle yakışıksız şeyler söyleme lütfen. Rahatsız olmaktan öte inciniyorum.
Kapı, koş kızım. Ay gözünü seveyim büyütme, ne yapsın? Gelecek korkusuyla söylüyor o da.
Ayıp ediyor ama.
Leyla kim geldi kızım?
Sedef.
Ah, Sedef'miş.
Gel gel.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Annem Ayşe'ye muhallebi gönderdi.
Ah canım sağ olsun. Koy yavrum öyle. Hay Allah.
Oh, bunların hepsini Ayşe mi yiyecek?
Büyük tabak Ayşe'nin, diğerleri sizin.
Hmm, mis gibi bol tarçınlı.
Ayşe öyle seviyor diye kalmış aklında.
Abim sever tarçınlı.
Ee, afiyet olsun.
Otursana kızım.
Yok, ben Ayşe'ye bakayım.
Çık yukarıda ders çalışıyor.
Yiyeyim ben de gelirim yanınıza.
Tamam.
Görüyorsun değil mi komşumu? Ne hakikatli. Ah, ah. Gideceğimiz yerde böyle insanlar olacak mı acaba etrafımızda?
Kim bilir?
Ne çok söyler olduk bu lafı değil mi? Kim bilir?
Bunca iş arasında yemek yapamadım, kusura bakma.
Çok ayıpladım.
Kabı kacağı bütün mutfağı kollere koydum zaten. Bir şey kalmadı ortalıkta.
Temizlettin mi evi?
Yarın sabah gidip temizleyeceğim.
Koca evi sen mi temizleyeceksin? Bulsaydın ya birini.
Çok masraf oluyor kızım. Temizlerim ben, ne olacak?
İyi, ben de yardım ederim. İş bölümü yaparız. Camlarla mutfak benim. Banyoya elimi sürmem ama.
Ben hiçbirine elini sürdürtmem senin.
Kurumdayken en nefret ettiğim şey banyoyu temizlemekti. On beş günde bir sıra gelirdi bana. Kaçacak delik arardım. Büyük kızlar bulur çıkarır zorla temizlettirirlerdi. İşkence gibi gelirdi.
Kurum nereden geldi şimdi aklına?
Bugün bir sebeple hatırladım yine öyle. Düşündüm durdum. Bazen küçücük bir esinti bile en ağır örtüleri kaldırmaya yetiyor biliyor musun? Sen ne kadar altına saklansan da ışık sızıyor bir yerden. Karanlığın içinde görüveriyorsun kendini. Çoğu geceler yorganın altına saklanmışken o küçük kızı gördüğüm gibi. Biri beni gözetliyormuş gibi hissediyorum. Görünmeyen bir el üzerimdeymiş gibi oluyor. Başımı yastığın altına sokuyorum ama yine de saçımı okşadığını hissediyorum. Odada birinin nefes alıp verdiğini duyuyorum. Açıp gözümü bakıyorum, yok. Bazen kalkıp dolapların içine, yatağın altına baktığım bile oluyor biliyor musun? Hep arkamda duruyormuş gibi geliyor. Ani dönüyorum, bakıyorum, yok.
Ferhunde ne olur yeter.
Sırf bu yüzden gözümü hiç kapatmıyorum sabah olana kadar. Kurumda da otururdum geceleri. Kızlar baykuş takmıştı adımı. Sabaha karşı uyuyunca vaktinde kalkamıyordum tabii. Ne azarlar işittim bu yüzden. Ne cezalar aldım.
Orada emniyetteydin hiç değilse. Kaçtığını duyduğumda ben de aklımı kaçırıyordum neredeyse.
on sekiz yaşımdan sonra nasıl ayrılacaktım? Erken atıldım hayata, fena mı oldu? Orada yalnızlığımı daha çok hissediyordum hem. Dışarısı zordu ama ta o zaman bile zoru seçtiğim için pişman değildim.
Karda, kışta tek başına neler çektin sen yavrum. Yavrum.
Ne sokaklarda üşümek, ne aç kalmak, ne de orada burada deli gibi çalışmak ağır geldi bana. Çünkü biliyordum bir gün başaracağımı. Ona şartladım kendimi. Hayatta her şeye sahip olacağım. Her şeyim olacak benim dedim. Bir tek ailemin olmayacağından korkuyordum. Uğraştım ama bir onu başaramadım işte. Ben yalnızlıktan kaçtıkça o inat etti, bırakmadı peşimi.
Yalnız değilsin artık kızım. Ben varım yanında.
Onun için buradayım ya zaten. Ne zaman canım çok yansa sana koşuyorum ya. Ağlama ne olur. Ben seni çok seviyorum anne.
Kızım, bir tanem benim.
Seni çok seviyorum.
Ben de.
Aferin valla. Hasta hasta bütün ödevlerini yapmış.
Canım benim. Sevdin mi muhallebiyi?
Çok güzel. Nehir teyzemin eline sağlık.
Afiyet olsun.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.